Sulara yazmasam adını, şehrin pusatsız süvarilerine, ızdırap olur her yudumu gündoğumunun. Geceyi kucaklayan hicran yelpazesi, gözlerin deniz ve ötesi. Ey ülkemin gizemli namesi, kuruyan ırmaklar gibi geleceğim. Seninle gülüp, seninle öleceğim. Pelerini çıkaran askerin duasında, vurulan kuşların kanadında, yoksul ırmakların serkeş akışında, karakalem saçlarını çiziyorum. Yakama kuruyan bir karanfil bağlayıp, soğuk sulara gül suyu dökeceğim. Seninle gülüp, seninle öleceğim. Bazen çekilir sular, aldırma. Bakma böyle harabe kalışıma. Gizemli notalarla büyür çığlıklarım. Dağda çobanlarla ateş yakarım. Ben alışkınım hıçkırıklara, içimdeki muammayı bir gün çözeceğim. Seninle gülüp, seninle öleceğim. Bir yanda dev kayalar, senin kadar mağrur. Bir yanda kalbin cennet çiçeği. Bazen yıldırım düşer, içimde yağmur. Sarhoşu ben olurum gülümseyen yüzünün. Tarihin o ölümsüz hüznünün kayalarına tutunup düşeceğim. Seninle gülüp, seninle öleceğim. Adını yazdığım günden beri değişmedi hayali günahkar kelebeklerin. Hani serin serin akar ya suları, benim de ufuklarım öyle derin. Yıldızlar doğar saçlarında, kuşlar avare, kaybolur yolunda. Ey ruhumun efkarlı kaderi, ey gönlümün yenilgi dolu zaferi, gözlerinde paslanan sırrı bileceğim. Seninle gülüp, seninle öleceğim. İtirafımdır ey gün ışığı, güneş ve bahar. Yollarında yakut toplayan kalbim yanar. Adını ben yazdım meczup kayaların alnına. Damla damla düşen benim, umursamaz bahtına. Seni yazdıkça rengi değişiyor suların. İstiyorsan alıp gideyim kahrını zamanın. Gitsem de bir gün ufuklarına döneceğim. Seninle gülüp, seninle öleceğim. Seninle gülüp, seninle öleceğim.